Selam gençler.
Selam.
Bir sütlü kahve alabilir miyim?
Tabii. Oğlum dursana sen, elin kötü Kadir'im, ben yaparım, ben hallederim. Öyle antinli kuntinli kahveler yok bugün.
Yormayayım seni, aynı dili konuşalım dedim.
İyi yaptın, eyvallah, güzel yaptın.
Gülüm yok mu?
Kim?
Gülüm. Hani her şeyin sonuna ekliyorsun ya, al gülüm, buyur gülüm. Atla gidelim gülüm.
İyi. O zaman afiyet olsun gülüm.
Maç ne oldu, kazandık mı yine?
Maçı kazandık ya. 3 tane attık, handikap oldu yani. Aktık gittik, böyle bir şey olamaz. Takım uçtu yani.
<laughs> Şaşırdım bak, bayağı totem oldum yani.
Vallahi.